Kolombiya Devlet Başkanı Gustavo Petro bizim söyleyemediğimizi söyledi. Çıktı dedi ki Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde. Üstün ırk diye bir şeyden bahsediyorsunuz. Üstün ırk diye bir şey yoktur. Tanrı'nın seçilmiş halkı yoktur.
Tabii.
Bu ne ABD ne İsrail'dir.
Çok doğru.
Tanrı'nın seçilmiş yegane halkı tüm insanlıktır dedi. Ne yaptılar adama? Davut abi Amerikan vizesini iptal ettiler. Persona non grata ilan ettiler, dediler ülkeyi terk et.
Evet, evet, evet.
Şimdi bunu niye ifade ediyorum? Bugün yarın Kolombiya'da bir darbeye hazır olsunlar. Bak ne? Nobel Barış Ödülünü kime verdiler? Venezuela'ya. Kim bu kadın? Yani Marina Corina isimli bu ablamız kim ya?
Çok enteresan.
Yani bu gökten ne yapmış da bir peacemaker olmuş da gelmiş.
Çok enteresan.
Arkasında niye İsrail terör devletinin bayrağı varmış?
Maduro'nun muhalifi.
Ve orada kim varmış? Bir kafasında börkle gelip Türkiye'de poz veren, Riyaseti Cumhur makamıyla yan yana olan ve dünyanın çıkarttım hakikaten bugün dehşete düştüm. Venezuela'nın petrol kaynaklarına baktım kıymetli hocam. Dehşete kapıldım rakamları görünce. 303 milyar varil.
Evet.
Venezuela'nın en yakını İran 200 milyar varil.
Ya.
Yanında Kuveyt 100 milyar varil. Yani dünyanın
Kendi petrol gelirini kullanamıyor.
O Nobel ödülünü almasını da biz mi alalım?
dünyada bazı
<laughs> Güç paylaşımı bu.
Evet.
Kendi petrol gelirini kullanamıyor
şeyler
Hazırlık yapıyorlar.
Venezuela.
hocam izin vermiyor. Hatırlar
Venezuela.
Çok yakındır.
Evet, hatırlamaz mıyım?
mısınız o
Venezuela yakın takip et.
ve hocam bir Panama operasyonu vardı 80'lerin sonu 90'ların General Noriega vardı.
Evet.
ABD bir gecede oraya da demokrasi getirdi.
Evet.
Şimdi bunlar Davut abi nasıl oluyor değil mi yani? Nasıl böyle hepsi birer coincidence, rastlantı olabiliyor. Şimdi emperyalizmin Kabe'si, Hollywood, kutsal diyar. Ne yapıyor bu? Bizim de kıymetli hocamın da gözyaşı döktüğü gibi çok güzel o Schindler'in listeleri gibi filmler çekiliyor.
Ya, piyanist.
Onlar piyanist, hele muazzam piyanistteki o görüntü var ya, bugün aynı görüntüyü gözyaşlarıyla izlettiler bize.
Ya. Ya.
Ofisteki arkadaşlarım ki bakın piyanist filmi olsa ağlarsınız, şimdi ağlayın.
Ya. Ya. Ya.
Müslümanlar bir yere geri dönmeye çalışıyorlar. Dönecek yemek yok, aş yok, su yok, toprak yok, ev yok.
O kadar üzüldüm ki o sahilde kendi ülkelerinde dizilmişler.
Evet.
Bütün sahilde yani tüylerim diken diken oldu.
Nereye dönüyorsunuz? Dönüyor şimdi insanlar.
Çok çok kötü, çok kötü.
2 milyon insan dönüyor. Döndün ne var?
Evet.
Hiçbir şey yok. Yemek yok, sağlık yok.
Hiçbir şey yok.
Ve artık kullandıkları fosfor ve napalm bombalarıyla onlarca yıl orada ot bitmeyecek. Nebatat ve hayvanatı da öldürüyor. Yani dünyanın hiçbir ahlaki değeri olmayan bir terörist yapısı. Peki şununla bitireyim. 1973 Harbi olmuş. Yani şu Sayın Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler nezdinde hep salladığı bir harita vardır.
Yom Kipur.
Evet. Ve 1973 Harbi'nden sonra bakın bu haritada en son sarıda şu anki geldiğimiz durum. Yani artık Filistin toprağı kalmamış, bitmiş. West Bank dedikleri yer var, orayı da artık yerle bir etmişler.
Onu biraz daha büyütsek.
Evet, şöyle tuttum.
Yani hakikaten
Şimdi şu son hali parmağımın olduğu yer. 73'te ne olmuş hocam Yom Kippur'da?
Ürdün Haşimi Kralı demiş ki Aksa bana ait. Yani Aksa'nın hamisi benim. Mescid-i Aksa'nın Burak kapısı ile birlikte tüm kutsaliyetini korumakla mükellef benim. Peki Mescid-i Aksa'da baskın oluyor mu? Peki bizim kutsalımıza postallarıyla gelip içeride namaza duran Müslümanları, ya yılan ısırmıyor, yılan namaza duran bir insanı.
Ya.
Bunlar dövüyorlar mı? Atıyorlar mı? Nerede Ürdün Haşimi Krallığı? Ne yapıyor bu baba? O ne yapıyor biliyor musunuz? İngiliz'in tırnak içinde ileri karakol jandarması olarak orada duruyor.
Öyle.
Durmakla mükellef. Bazı bakanlar var ya Davut abi, bakmakla mükellef. Ya anlatıyorsun.
Lübnan'da öyle ordusu bile yok Lübnan'ın.
Oraya geleceğim. Sol tarafta Lübnan var. Ne hale getirdiler hocam?
Hı.
O bir limanda patlama olmuştu. Ne büyük tesadüftü değil mi?
Ya ya.
Bir anda orada bir patlama oldu.
Ki Beyrut'u hatırlarsanız Doğu'nun Paris'i denirdi.
Le Beyrut.
Lübnan ne haleydi
Kıymetli hocam
Tabii canım, tabii tabii.
yani o Lübnan ne hale gel.
Feyruz'un müthiş şarkısı. Min kalbin selamın Beyrut.
Ya. Ya ya.
Ne oldu?